Biz Şanlıurfa AK Parti teşkilatları olarak il başkanımızın başkanlığında ve bütün ilçe başkanlarımız, yönetimlerimiz, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla bir ve beraber olup e, inşallah partimizi de e, hak ettiği noktaya hep birlikte taşıyacağız. Ben inanıyorum ki Allah'ın izniyle e, başarmamak için hiçbir sebebimiz yok. Birlikle, beraberlikle ve en önemlisi de samimiyetle yaklaştığımız zaman e, başarının anahtarı da burada. Bir terörsüz Türkiye süreci var. Bildiğiniz üzere bu e, komisyonda olan bir kardeşinizim. İnşallah terörsüz Türkiye'de de e, çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Bunu e, bozmak isteyen, akamete uğratmak isteyen bir güruh maalesef var, her zaman olduğu gibi. Ama Cumhurbaşkanımızın kararlı liderliğiyle bu iş e, yolunda gidiyor ve Allah'ın izniyle de güzel bir sonuçla sonuçlanacaktır.